Merhabalar kıymetli arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım bugünkü fincanınızda beni izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor olacak? İnşallah güzellikler sizleri bulsun. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Ve tabii ki kolektife niyet ediyorum. Beni izleyen erkek ya da kadın takipçilerim, bu fal sizin adınıza açılmış olacak. Sizin niyetinize olmuş oluyor arkadaşlarım. Tabii ki kanalımıza destek olmak isterseniz de abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Niyetime abone olan arkadaşlarımı dahil ederek hemen fincanınıza geçmek istiyorum. Hadi bakalım. Tabii ki unutmadan özel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım hemen e, bu falın altına yorum kısmına Instagram hesabını bırakıyorum. Oradan bana Instagram hesabı üzerinden ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden bakalım fincanınızda neler belirmiş bir göz atalım. Şu fincanınızın içi şöyle göstereyim. <clears throat> Yani şu şekilde elini yapmış, elini çenesine götürmüş. Bir taraftan ağzını tutmaya çalışırken bir taraftan da derin düşüncelere dalan bir erkek var. Yani bu erkek hem karşısındaki kadını çok fazla düşünüyor hem de ona laf söylemeden kendini tutamıyor. Ee, karşısındaki kadın belki onun söylediği lafları hak ediyor mu bilemiyorum. Tabii ki orası tartışılır ama e, bu erkek hem bu kişiyi severken hem laf söylemek istiyor hem de hala onu düşünüyor. Aslında burada hiçbir ikilem yok. Sadece sevgi, kalbinde o ateş yanarken karşı tarafın ona yeterli karşılığı verememesinden dolayı şu anda bu erkek bunu yaşıyor arkadaşlarım. Yani başka açıklaması olamaz. E, gördüğüm kadarıyla da maddi manevi olarak da çok destek olmuş. Ama asla bunun pişmanlığını yaşamıyor tabii ki. E, ama bunların karşılıklı bir görüşmesi olacak. O görüşmeden sonra ya ipler kopacak ya tamamen bir araya gelecekler. Yani ikisinden birisi sevgili arkadaşlarım. Şimdi burada ya uzun zamandır demeyeceğim ama böyle üç dört aydan beri sanki görmediğiniz, e, böyle şehir olarak da birkaç saat size uzaklıkta olan bir kişinin e, sizin yanınıza gelmesiyle e, bir şaşıracaksınız. Hatta inanamayıp arkanızı dönüp defalarca o kişiye bakacaksınız. E, gözlerinize inanamayacaksınız ve bu kişi size e, sürpriz yapıyor arkadaşlarım. Sürpriz yapmak için aslında bir işi daha var. E, o işini halletmeye geldiğinde sizi de es geçmeyecek, sizi de görecek. Ondan sonra tekrar dönecek ama şaşıracaksınız. Çünkü hani böyle kafanızı hani insan şaşırır da arkasına döndürüp döndürüp kafasını e, üç dört defa bakar ya. Siz de aynen o şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi burada orta yaşlarda bir bayan, Ee, yani kırk elli beş yaş arası olduğunu düşündüğüm bu bayan e, bazı maddi sıkıntılar yaşamış. Ama maddi sıkıntılardan öte manevi sıkıntıları maddi sıkıntıyı bastırmış. Manevi olarak ben bu kadının huzursuz olduğunu düşünüyorum. Yani torunundan mı, çocuğundan mı, eşinden mi yoksa eşinin ailesinden mi bilemiyorum. Hala daha bu manevi olarak problemler bitmemiş. E, ve bitmediği için de hani artık o işin maddi boyutunu geçmiş. Hiç düşünmüyor bile. Ama manevi olarak yıllardan beri çektiği huzursuzlukların hala devam etmesi e, ve bu kadını e, acayip derecede yormaya başlamış. E, geçmişte belki bundan üç dört yıl öncesinde bir pis, e, psikiyatrdan bir destek almış olabilir. E, yani kafasını toplamak için. Ondan sonra ara verdi ama bu dönemde tekrar ona ihtiyaç duyuyormuş gibi. Aman ha, sakın öyle bir şey yapmayın. Tabii ki ihtiyacınız varsa yapın. Yani e, çok ileri boyuttaysa tabii ki yapın. Ama yine de kendi kendinizin tedavisini kendiniz yapın arkadaşlarım. Çok fazla böyle çok konuşanları, boş konuşanları düşünmeye çalışmayın. Düşünmeyin. Gerçekten düşünmeyin. Birazcık oluruna bırakın arkadaşlar. Şimdi burada e, ayaklarıyla sanki bir şey çiğniyor. Yani bütün her şeyi ayaklarının altına almış. Bundan sonra diyor ki e, ben kimseyi takmıyorum, umursamıyorum, kendim için yaşıyorum ve ayaklarının altına almış çiğniyor. Benim diyor bir hedefim var. O hedefime düzgün bir şekilde ilerlemek istiyorum. Önüme de kim çıkarsa çıksın onları ezer geçerim diyor bir bayan. E, bu bayan sarışın bir bayan arkadaşlar ve öyle de yapacak. Ayaklarının altına alıyor. Ona sıkıntı veren kim varsa bir güzel çiğniyor arkadaşlarım. Şimdi burada e, ev alacaksınız ama yani sanki başka şehir gibi geldi bana. Bulunduğunuz şehir değil de sanki siz böyle e, bulunduğunuz şehirde yaşamak istemiyorsunuz. Başka şehirde yaşamak istiyorsunuz. Aklınız orada. Ve oradan böyle bir artı bir bile olsa, küçük bir yer, eski bir yer bile olsa siz kendinize ait oradan e, bir şey almak istiyorsunuz. Yani şehir değiştirip siz orada oturmak istiyorsunuz. Bununla alakalı atım, atılımlarınız olacak. E, bir birikiminiz var ama tabii ki bu yeterli değil. E, ben inanıyorum ki e, eğer siz bu niyete girdiyseniz, aklınıza da koyduysanız e, bunu yapacaksınız. Yani bir ay, iki ay, üç ay, dört ay ya da beş ay ya da bir yıl sonra. Hiç fark etmez. Siz bunu yaşadığınız süre zarfınca zaten görmüş olacaksınız arkadaşlarım. Şimdi burada yakın zamanda bir düğün var. E, bu düğün tarihi adı konulmuş. E, davet edilecek. Bu sizin yakın arkadaşınız ya da yeğen, kuzen gibi olabilir. E, bu düğün e, birazcık kargaşalı olacak. Yani tartışmalı bir düğün olacak aslında. Öncesinde, ondan bir hafta öncesinde, üç gün öncesinde, iki gün öncesinde, hatta düğün gününe kadar baya bir kargaşa, kargaşa olacak bu düğünle alakalı. E, artık ailelerden, çiftle kaynaklı bir şey olduğunu düşünmüyorum ama ailelerden kaynaklı bir şey olduğunu düşünüyorum. E, bununla alakalı inşallah alnınızın akıyla e, bu düğünü de yapar, e, sonlandırırsınız arkadaşlarım.
Şimdi burada e, gözleri böyle çarpı içinde, yani göz bebeklerinin içinde resmen çarpı çarpı işareti var. E, diyor ki e, bu erkek mesela şunu söylüyor olabilir size. Benden sana artık hiç hayır gelmez. Ben seni arkadaşın olarak görüyorum. E, ben bir evlilik düşünmüyorum diyebilir bu erkek. E, tabii ki siz bu kelimeye hazır mısınız? Asla değilsiniz. Çünkü siz seviyorsunuz. Eğer bir erkek bunu diyorsa ya ailevi engelleri vardır ya da gerçekten maddi olarak kendine güvenmiyordur. O yüzden size ümit vermek istemiyordur. E, yani ben bu ikisine bağlantılı olduğunu düşünüyorum. Ama çarpı sanki e, o gözlerinden şunu ima ediyor. Ben her şeye kapımı kapattım, gözlerimi kapattım. Şu anda aşk meşk düşünecek durumda değilim. E, ben daha farklı şeyler istiyorum diyor. E, ve düşünceleri tamamen bu yönde çıkmış ne yazık ki arkadaşlarım. Şimdi burada bir C harfi adında ya da soyadında C harfi geçen kadın ya da erkek takipçilerim. Birisinden, birisinin peşinden koşturuyorsunuz ama e, bu peşinizden koşturduğunuz kişi bir sonu yok. Yani o kaçtığı sürece siz onu kovalamaya devam edeceksiniz. Bakın, kaçtığı sürece kovalamaya devam edeceksiniz. Bunun bir durma noktası yok arkadaşlar. Bu durmayacak. Bu çünkü gitmek istiyor belli ki. Bırakın gitsin. Yani ömür boyu on yıl, yirmi yıl bu kişinin peşinden koşamazsınız ki. Neticede hayat devam ediyor. Zaman kaybı. Gerçekten zaman kaybı. O yüzden inşallah e, bir an önce gerçeği görürsünüz diyorum arkadaşlarım. Zaten yaşadıklarınız size üç aşağı beş yukarı önümüzdeki günlerde neler yaşayacağınızın sinyalini veriyor arkadaşlar. Ve sinyalini verdiği için de siz de hayatınızı bence ona göre şekillendirmeniz gerekiyor. Şimdi burada bakın bu ayda e, Haziran ayı itibariyle sonuna kadar elektronik aletler, telefon, bilgisayar, tablet, e, ondan sonra artık küçük ev aletleri, büyük değil küçük ev aletleri, e, bunların e, bozulması, kaybolması gibi sorunlar yaşayabilirsiniz arkadaşlarım. E, en son gördüğüm bu. Hatta yeni almış telefonunuz ya arıza yapabilir ya da kaybedebilirsiniz. Ama kaybedenler üzülmesin, bunun bulunacağını düşünüyorum. Kaybettiğiniz eşyalarınız için, ama tabii ki bozulduğu zaman e, çaresi e, yok. Yani bozulduğu zaman ya tamir ettireceksiniz ya da uğraşmayıp yenisini alacaksınız. Hadi bakalım tabağımız bize ne söyleyecek?
Şu da tabağımız. Vallahi tabağımız biraz şey çıktı arkadaşlar. Yoğun. Hanenin dışında, bakın hep beklediğiniz şeyler hanenin dışında. Hanenin içinden siz maddi ya da manevi hiçbir şey beklemiyorsunuz artık. Hep bekledikleriniz hep dışarıda arkadaşlar. Kişi, iş, para, e, manevi, sosyal hep dışarıda. Hanenin içinde bir şey görünmüyor. Hep hanenin dışında görünüyor sevgili arkadaşlarım. Bu hanenin dışında beklediğiniz şeylerle ilgili tamamen bir e, sanki bir kavanozun içine koymuş gibisiniz. Yani sırası geldiği zaman olmasını bekliyorsunuz arkadaşlarım. Hanenin içinde e, bazı tartışmalar yaşansa da çok fazla dışarıya lanse etmiyorsunuz. Yani kendi içinizde çözmeye çalışıyorsunuz. Bence bu doğru bir şey. E, İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. İnşallah güzellikler sizlere getirsin. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.